Sezer Tarım Teknolojileri size kolay ve etkili sulama için yepyeni bir çözüm sunuyor. Az işçilik ve düşük enerji tüketimiyle düşük su basıncında dahi sulama gerçekleştirebilen Sezer otomatik tamburlu sulama makineleri sulamaya yeni bir boyut kazandırıyor. Farklı sulama ihtiyaçlarına sahip bitkilerde etkin ve kolay sulama. Mahsulde sulama yaparken toprağa kaymak tabakası yaptırmaz. Su basıncına göre fıskiye seçimi yapılarak tamamen sisleme yapar. Tek bir kişiyle kolay kurulum ve kolay hat değişimi imkanı. 4 kademeli şanzıman sayesinde su basıncı ile çalışan Sezer otomatik tamburlu sulama makineleri, hız ayarı ve meme çapı kombinasyonu ile kolay ve etkili bir sulama sağlar. Sezer otomatik tamburlu sulama makineleri her koşulda ekonomik ve eşit dağılımlı sulama yapma özelliğine sahiptir. Sulama için kanatlı sistem arabası, tabanca ve tabanca arabasından oluşan Sezer otomatik tamburlu sulama makineleri, az işçilikle kolay kullanım sağlayan sulama suyunun miktarını ve sulanacak alan üzerindeki dağılımını kolaylıkla ayarlayabilen, tüm ekipmanın uygulama sonrasında kolaylıkla taşınmasına olanak sağlayan bir yapıya sahip. Bu sayede Sezer otomatik tamburlu sulama makineleri ile toprak ve bitki çeşitlerine kolayca sulama yapılabiliyor. Sezer otomatik tamburlu sulama makineleri 50 metrelik kanatlı, rampalı sulama alanı genişliği ile arazinin 54 metrelik bölümünü kısa sürede sular ve ayarlanabilir tekerlek aralıkları özelliği sayesinde yağmurlama tabancası ve sulama kanatlarıyla kolay ve etkili bir sulama sağlar. Sezer Tarım Teknolojileri 63 mm, 75 mm, 90 mm ve 110 mm boru çapı ve 200 metreden 500 metreye kadar sulama hortum uzunluğu alternatifleriyle size özel tamburlu sulama çözümleri sunuyor. İki kanatlı sulama sistemi üzerinde bulunan toplam 36 adet yağmurlama memesi ve sulama yapılacak su basıncına göre seçimi yapılabilen alternatifleriyle su dağılımını isteğinize göre kontrol etmenizi kolaylaştırıyor. Her türlü koşulda sulama imkanı sunan Sezer otomatik tamburlu sulama makineleri, başında kimsenin beklemesine gerek olmadan, çamura girmeden, el değmeden sulamaya olanak sağlıyor.
Sezer otomatik tamburlu sulama makineleri tambur üzerindeki dişli çark sayesinde 4 kademeli ayarlanabilir şanzımandan aldığı kuvvetle hortumu el değmeden tambur üzerine sarabiliyor. Olduğu yerde kendi ekseninde 180 derece dönebilip yerinden kıpırdatmadan çift taraflı sulama yapılabiliyor ve tamburun her iki tarafında bulunan su girişi sayesinde besleme yapılabiliyor. Bu sayede işçilik maliyetleriniz en aza iniyor. Tamburun ara duruşlarda tekrar geriye dönmesini önleyecek fren sistemi ve sulama bittiğinde otomatik durma özelliği ile Sezer otomatik tamburlu sulama makineleri size başında beklemeden sulama yapabilme imkanı sağlıyor. Su ile temas eden tüm yüzeyleri komple galvaniz kaplama olması nedeniyle uzun ömürlü kullanım sağlayan Sezer otomatik tamburlu sulama makineleri her yıl sulama için yatırım yapma ihtiyacını ortadan kaldırıyor. 2 yıl garanti, yedek parça desteği, kurulum destek ve eğitimi, satış sonrası servis destek imkanı ve Sezer güvencesiyle sulamada yeni bir adım. Sezer otomatik tamburlu sulama makineleriyle verim artışını garantileyin. İş sulamaysa Sezer sizin için en iyisini yapar.